Profesör Doktor Necmettin Erbakan, kariyeri başarılarla dolu bir mühendis. Öyle ki Türkiye'nin ilk milli ve yerli motoru onun ileri görüşlülüğü ve azmi sayesinde üretilecekti. Erbakan Hoca bin dokuz yüz altmış dokuzda siyasete inanmış bir avuç insanla yola çıktı. Öyle ki onun samimiyetini, aşkını, heyecanını gören milyonlar Milli Görüş Hareketi'nde aynı yolu paylaşacaktı. İlk girdiği seçimde Konya'dan bağımsız milletvekili oldu. Ardından on yedi Ocak bin dokuz yüz yetmiş tarihinde de on yedi arkadaşıyla birlikte Milli Nizam Partisi'ni kurdu.
Konya'mızın sayılamayacak kadar büyük şerefli sıfatları vardı. En şerefli sıfatı belde-i muhayyere oluşudur. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a Medine-i Münevvere'yi mi, Şam'ı mı, Konya'yı mı kendine şehir olarak istersin diye Cenab-ı Hak sorduğu zaman fakirleri çok olduğu için Medine'yi tercih etti.
Önce ahlak ve maneviyat diyor, kalkınma diyor, bağımsız Türkiye diyor, İslam Birliği'nden söz ediyordu. O, Türk siyasetine farklı bir bakış açısı getirmişti. Aklı, zekası, tecrübesiyle siyasetin Erbakan hocası olacaktı.
Çünkü ben vatanımı seviyorum. Çünkü haksızlıkların karşısındayım. Bana oy versinler diye yapmıyorum. Ben bunu Allah rızası için yapıyorum. Allah rızası için.
Girdiği hükümetlerde Kıbrıs Harekatı'nda başrol oynuyor, yeni fabrikaların temeli atılıyor, adil düzen söylemiyle insanlığın dikkatini çekiyordu. Siyasete nezaketi, samimiyeti getiriyor, rakipleri bile ona büyük saygı duyuyordu.
Şimdi Türkiye'nin bulunduğu nokta civciv kabuğunu gagalıyor.
Engellendi, yasaklandı, hakaretlere uğradı. İftiralarla iktidardan düşürüldü ama o hiç yılmadı. Bir çiçekle bahar olmaz ama her bahar bir çiçekle başlar diyerek her defasında daha da güçlenerek geldi. Türkiye'nin karanlık dönemi yirmi sekiz Şubat'ta gördüğü muamele hala yüreğimizde bir sızı olarak kalacaktı. Tüm iftira ve karalamalara rağmen o yine milletini düşünecek kadar feraset sahibiydi. Erbakan Hoca son nefesine kadar davasına hizmetkar bir ömür yaşadı. Tarihler yirmi yedi Şubat iki bin on bir yılını gösterdiğinde Necmettin Erbakan milyonların elleri üzerinde ebediyete uğurlandı.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Hayatı, fikirleri ve duruşuyla bir Erbakan geçti bu dünyadan. Rahmet ve minnetle.
Hepinizin dualarınızı bekliyorum. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.